Günaydın arkadaşlar. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta sonu diliyorum. Huzur. Tabii düşüncelerimizi eğer akışına izin verirsek huzuru yakalayabiliriz. Her şeye aşırı anlam yüklemekten vazgeçersek kendi dengemizi kurarız. Bakın, aşırı anlamın kendimize yüklediğimiz mesela aşırı anlam bizim egomuzu ortaya çıkartıyor. Başkasına yüklediğimiz aşırı anlamsa kendi enerjimizden karşı tarafa verdiğimiz için enerji eksilmesi negatife yönlendiriyor. Bağımlı oluyoruz. Yani yüklenen aşırı anlam, yüklenen o anlam bizim düşünce kalıplarımızla birleşip bizim de enerji sıkışmasına sebep oluyor ve bu enerji sıkışması kaosa sebep oluyor düşüncelerimizde, zihnimizin içerisinde. Bundan kurtulmamız lazım. Bundan kurtulmak için de kendimizi sessiz sakin bir ortamda dinlememiz gerekiyor. İşte insanlar meditasyon yapmalarının sebepleri bunlar. Veya doğaya çıkıp doğayla bütünleşmek, doğanın dengesiyle bütünleşip kendi huzurunu, içsel huzurunu yakalamak bu şekilde oluyor. Eğer bunu başarabilirsek, bununla ilgili adımlar atarsak hayatımızı yeniden şekillendirebiliriz. Artık her şeye aşırı anlam yüklemekten vazgeçebiliriz. Neye anlam yüklersek, neye aşırı anlam yüklersek hayatımızı o yöne doğru itiyoruz ve orada ulaşılamayan bir şey bizde sorunlara yol açıyor. Enerjimizin düşürmesine sebep oluyor. Negatife doğru yönelmiş oluyoruz. O yüzden aşırı anlam yüklemekten vazgeçip dengemizi kurmamız gerekiyor. Kendi dengemizi. Terazinin kantarının şaşmaması gerekiyor. Hayatımızda dengeyi kurduğumuz zaman her şeyin çok daha farklı olduğunu göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.